Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşam da maçtayız. Köyümüzün gençleri. Kalede Muharrem, Coşkun, Fikri, Batuhan. İleri forvette Fatih, Hüseyin, Bilal. Ne oldu Muharrem? İyi, bu akşam güçlüsünüz bakıyorum da fazla gelemeyelim bu tarafa. Maç yeni başladı ama Coşkun. Birazdan yorulman ama bak.
Coşkun Nartol'la bu gece. Fesi de giymiş. Hava topu geldi.
Fatih de fes giymiş kafasına.
Hava topu geldi.
Hava buz gibi arkadaşlar. Eskiden futbol maçlarında spikerler var ya, sahanın içinde geziyormuşlar ya. Futbolcu yere düşünce biz de o hesap geziyoruz bu akşam. Bizim köyün gençleri arkadaşlar üniversitelerinden oynuyorlar. Biraz fazla ses var ama içeride. Gençleri de tanımalı ya. Hangi illerden var acaba? Muharrem, Taşköprü Spor'da ne kadar oynadın? Çok kilo almışsın ama sen de ya. Coşkun, yoruldun mu? Soğuk, buz gibi hava. Montuna geziyoruz arkadaşlar. Haydi Fikri. Bilal! Neredesin sen? Hüseyin. Hadi koçum, canlı olun biraz. Hop! Tamam Hasan'ım. <laughs> Tıraş olmaya geleceğim. Arkadaşlar, Taşköprü Spor'un eski oyuncularından Hasan var arkadaşımız. O da kuaför burada. Haydi Hüseyin. Aman beni de yıkma ha.
Maalesef talihsiz bir gol yedik arkadaşlar. Ne ettiniz Coşkun? Tüh.
Öyle şeyler. Avans rakibine geçici üstünlüktür.
Talihsiz bir gol yedik ya.
Bir avans 2'de bitir abi her zaman.
Neyle?
Bir avans 2'de bitirir.
Hadi bakalım. Gençleri tanıyalım ya. Gençleri tanıyalım şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlarımızı tanıyacağız. Memleket?
Giresun.
Giresun.
Zonguldak abi.
Zonguldak.
Samsun abi.
Samsun.
Ankara.
Ankara.
Ben Ağrılıyım abi.
Eyvallah. Şöyle Zonguldak Ereğli. Evet, çok takipçimiz var Zonguldak'tan da. Kardeşim sen nereliydin?
Bursa abi.
Bursa. Evet, Bursa'dan da çok takipçimiz var. Gümüşhane. Evet arkadaşlar, Gümüşhaneli kardeşimiz de var burada. İşte Samsun, Bursa, Gümüşhane, Ağrı derken bu şekilde üniversite öğrencilerimiz. Kendinizi YouTube'dan izleyebilirsiniz. Evet, bizim köyün gençleri arkadaşlar. Üniversitelilerle bu akşam maçtalar. Tabii ilk golü yedikleri için haliyle formayı giydiler. Samsun'dan da var, Bursa'dan var, Gümüşhane'den var. Zonguldak, Ereğli var. Bilal nerede Bilal? Eyvah, Bilal'e faul yaptılar. Tüh. Takılıyorduk çocuğu. Fatih ne yapıyorsun Fatih? Adamla fırtına gibi geliyor ya. Ne diyorsunuz siz bizim köylüle? Bilal hadi koçum. Cengiz Han nereydi? Samsun muydu? Giresun.
Haydi Gümüşhane. Hadi Bilal. İşte bu arkadaşlar, Bilal attı golü. Maç şimdi 1-1 oldu. Evet şimdi 1-1 mi oldu Fatih? Ha, forma golüymüş. Şimdi 1-0 arkadaşlar. Oo, Hüseyin sert vurdu. Bu akşam arkadaşlar çocuklar abi dediler biz maça gidiyoruz, bizi çekiver. Geldik, hava buz gibi. Hadi Batuhan. Coşkun geldiler bak.
Tamam hadi gidelim.
Bilal coştun yine bak yanında.
Elinden gösterme. Orayı iste. Hadi abi topa dön ya. Bilal buraya yapış Bilal. Bilal buraya yapış. Arkan Bilal. Fikri çıkma. Fikri çıkma. Batuhan çıkma. Fikri çıkma.
Oo. Şimdi 1-1 oldu. Giresun'un attı golü. <laughs> Helal Giresun. Tamam koçum. Evet şimdi arkadaşlar maç 1-1.
Bilal gidiyor yine. Bu sefer olmadı Bilal. Hemen Gümüşhaneli'yi tanıyalım arkadaşlar. Bu sene kaçıncı yılın kardeşim?
2 abi.
İkinci yılın. Eyvallah. Yolun açık olsun. Bölüm ne? Elektrik bölümü. Evet, bu arada topsuz alanda biraz sohbet ediyoruz işte. Bak. Yurdumuzun birçok ilinden kardeşlerimiz var işte. Gördüğümüz gibi. Maç şu anda tam ortada gidiyor arkadaşlar yani. 1-1. Maç şimdi tam ortada Muharrem.
Abi buradan bir duyuru yapmak istiyorum. Gel, gel, gel aşağı dur. Aşağı dur. Niye bakmıyorsun? Fatih beyazda kal, Fatih beyazda kal. Recep gel Recep.
Oo, süper bir kurtarış Muharrem'den arkadaşlar.
Güzel güzel. Devam. Ben de.
Kornel mi?
Kornel.
Hadi bakalım. Senin Samsun muydu?
Zonguldak abi.
Zonguldak ha, Ereğli tamam.
Bırakma. Bırakma, bırakma. Recep kapat. Hüseyin. Hüseyin.
Bu akşam rahatsınız Muharrem. Bu akşam rahatsınız ya. Geçen geldiğimiz maçta o zaman zorladılardı sizi.
Bunlar üniversite mezun gençler ya.
Ha. Maç 2-1 oldu arkadaşlar. Bilal bir gol daha yazdı. Haydi Zonguldak.
Yaklaş iste, yaklaş iste.
Olmadım Bilal. Tüh. Çocuklar hadi canlanın biraz. Kızılcahamam Belediyespor diye. Haydi gurbetçiler.
Oo, faul var. Şimdi gurbetçiler faul kullanacak. Lan. Bilal. Oo. Bilal bir gol daha yazdı. Moralinizi bozmayın çocuklar. Oo, direkten döndü. Şu anda maç 4-1 arkadaşlar. Tamam gel koçum. 4-2 oldu. <laughs> Tam orayı çekerken çocuklar gol atmış gurbetçiler. Hadi bakalım çocuklar. Berabere bitsin bu maç.
Bilal bu akşam şov yapıyor arkadaşlar. Tüh, yine gol olmadı serbest vuruştan. Yapma Zonguldak, çalıma girme bak. Evet, maç bitiminde arkadaşlarla yine sohbet ederiz arkadaşlar. Şu anda bakıyorum 6-2. Bizim köyün gençleri 6-2 yeniyor. Köşe vuruşu. Recep, <laughs> Alaçam'a selam. Gittim ben Samsun'a. Alaçamlıymış arkadaşlar bak. Haydi Recep. Hadi koçum.
Recep kaleye. Aç. Orta açacak. Orta açacak. Bırak yendi. Çık çık çık.
Evet, maç bitti arkadaşlar. Gurbetçilerimize geçmiş olsun diyoruz. Bizim çocuklar maçı aldılar. Evet, hemen sağdan çıkıyoruz. Ne?
Çektin mi?
Çektim, birçok pozisyonları çektim kardeşim. Arkadaşlar çocukla bu akşam mutlu bizimkiler. Yendiler geçen de.
Bir avaz iki de biter. Bu bizim işimiz.
Hadi bakalım. Geçen geldiğimde yenildiler.
Kızılcahamam'a buradan selamlar.
Evet, arkadaşımız Kızılcahamamlı. Kızılcahamam'a selam olsun Ankara'ya arkadaşlar.
Karadeniz Gümüşhane Şiran'a selamlar.
Gümüşhane'ye de gönderdik.
İzmir Menemen herkese selam. Aslan!
Evet.
Bursa'ya selamlar.
Zonguldak Ereğli selamlar abi.
Samsun'a selamlar, Alaçam'a da selamlar.
Dur.
Giresun'a ismine.
Giresun'a da selam arkadaşlar. Buradan.
Ağrı'ya selamlar. Özellikle Tutan.
Eyvallah kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere cümleten hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar abi.
Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar abi.
Eyvallah. Evet, gurbetçi arkadaşlarımıza da bu akşam veda ediyoruz. Cümleten hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Misafirliği de beklerim çocuklar, bak gerçek söylüyorum. Bir derdiniz bir sıkıntınız mesela Fatih Davulcu Facebook'tan her şeyden ulaşabilirsiniz yani. Burada Taşköprü'nün yerlisiyiz.
Eyvallah abi.
Biz yabancı değiliz yani. Sizler bizim misafirimizsiniz. Allah'a emanet olun.
Selamlar abi.
Eyvallah. Sağ olun.